Merhaba arkadaşlar, ben Diken Kız'ın kardeşiyim. Sizlerle bugün şöyle bir çikolata çilek deneyeceğiz. Çikolatalı bir çilek. Acısını burada okuyabilirsiniz, size ismini. Molat. Molat. Şimdi elimden alayım şunu. Şöyle. Deneyeceğim ve size içini göstereceğim. Bir dakika. Böyle. Ab Cihan kız da deniyor şu an karşımda. On üzerinden ben buna iki veriyorum, çok ekşi. İki arkadaşlar, yani bir de veriyorum. Ablam da bir veriyor. Diken kız. Yani çok tatlı ve çok ekşi. E bunun açık kahverengisi var, o daha güzel. Bunun açık kahverengisini kahvesini alın bence. Bu siyah bir tık daha kötü. Açık kahverengisi daha iyiydi. Bu kahve gibi.
Arkadaşlar. İğrenç. Bakın videoda bize ne söylemiyoruz, göstermiyoruz ağzımızı ama.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Yani ben ben azıcık beğendim. Şu çikolata kaplaması ne alaka? Bakın çikolata kaplaması, çikolata.
Asıl
Çikolata kaplaması kötü asıl. Bakın size gö
çileği de dondurmuşlar.
size göstereyim. Ben gösteririm size. Şu çikolata kaplamına bakın. Bakın. Şöyle. Şöyle.
Hadi arkadaşlar.
Çok kötü arkadaşlar. Hiç sakın ha denemeyin. Fake.
Yoksa ölürsünüz.
Açık açık kahverengisini deneyin. Bunu yetişkinler denesin, kahve gibi.
Evet.
Çok da kahveye benzemiyor. Sonradan kahveye benziyor.
Arkadaşlar. Görüşürüz. Abone olup like at. Yoksa gözüm üstünde olur.
Bay bay.
Aa.